üç, iki, bir, haydi fırlat. Arkadaşlar düşünsenize ne yapayım, parçalanıyormuş arkadaşlar. Çok değişik olmaz mı arkadaşlar? Acaba parçalanabilir mi? Hayır arkadaşlar, ama yine de etrafta arkadaşlar vurula vurula Geist Fafnir'in Absorb modu tarafından arkadaşlar yok edildi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Geist Fafnir'in arkadaşlar Absorb modunu arkadaşlar başlatacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben buraya arkadaşlar ip gibi arkadaşlar bir şey taktım. Aslında arkadaşlar bunu lastikle yapamam arkadaşlar, benim lastiğim yoktu. İp de arkadaşlar idare eder diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani Absorb modu arkadaşlar bildiğiniz yani animedeki arkadaşlar Free'nin yaptığı arkadaşlar özel özel hamle. O arkadaşlar arkadaşlar saldıran bir hamle arkadaşlar. Ve evet, onu gerçek hayatta deniyoruz arkadaşlar. Bunu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bunun gibi daha fazla video gelecek arkadaşlar kanala. Evet, hemen videoya geçelim. Başta Guardian, e, Guardian Kerbeus'ları da arkadaşlar King Kerbeus gibi Beyblade'e karşı kapıştıralım. üç, iki, bir, haydi fırlat. üç, iki, bir, haydi fırlat. Evet arkadaşlar, Absorb Break zamanı. Evet arkadaşlar, Geist Fafnir bayağı saldırıyor gördüğünüz gibi. Bayağı arkadaşlar saldırıyor. Şeyden bile daha fazla arkadaşlar, C J Excalibur'dan bile daha fazla arkadaşlar diyebiliriz. Ama arkadaşlar staminası bildiğiniz gibi arkadaşlar o kadar da iyi olamayacak saldırdığı için. Ama arkadaşlar yine de Guardian Kerbeus'tan daha iyi olduğu arkadaşlar belli olabiliyor. Evet arkadaşlar, Guardian Kerbeus gördüğünüz gibi arkadaşlar Absorb Break'li Geist Fafnir'e karşı bir şansı bile yoktu arkadaşlar. O yüzden şimdi daha güçlü bir deneyelim arkadaşlar. Upper Unique karşı deneyelim arkadaşlar. Belki daha iyi bir sonuç elde edebiliriz. üç, iki, bir, haydi fırlat. üç, iki, bir, haydi. üç, iki, bir, haydi fırlat. Evet arkadaşlar, ikisi sağla. Geist Fafnir saldırmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, bayağı saldırıyor Unique Crest'e. Arkadaşlar ben aslında Unique Crest'i seviyorum. Daha fazla kullanılması lazım bence arkadaşlar ya. Rengi falan ben hoşuma gidiyor arkadaşlar Beyblade'in görünüşü. Ve evet arkadaşlar, sanırım Geist Fafnir yine arkadaşlar bir dönüş farklı kazandı arkadaşlar. Az kalsın parçalanıyordu arkadaşlar Unique Crest. Şimdi arkadaşlar daha iyi bir Beyblade deneyelim bence arkadaşlar. Blast Genius arkadaşlar geçelim. üç, iki, bir, haydi fırlat. üç, iki, bir, haydi fırlat. Evet arkadaşlar, güçlü çarpışmalar. Ve evet arkadaşlar, saldırı time. Geist Fafnir için bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ortayı kaptı nasıl bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Ortayı kapması gerekmiyordu. Ama yine de arkadaşlar Blast Genius'ın e, dengesini yok etti arkadaşlar ve evet arkadaşlar Geist Fafnir yine gücünü kanıtladı arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, dümdüz durdu arkadaşlar. Bu modun özelliği de bak azıcık daha güçlendirelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Volt Spriggan'a karşı yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle kazanmayacak Volt Spriggan'a karşı mantık olarak ama yani deneyebilir arkadaşlar bence. üç, iki, bir, haydi fırlat. üç, iki, bir, haydi fırlat. Evet arkadaşlar, bir şansım olmadı Volt Spriggan'a karşı arkadaşlar. Belki Volt Spriggan gibi Beyblade'lerden uzak tutalım arkadaşlar Geist Fafnir'in Absorb Break modunu. Çünkü arkadaşlar Volt Spriggan biraz fazla iyi arkadaşlar onun için. Evet arkadaşlar, bu ipler biraz sinir bozuyor ama arkadaşlar yine de duruyor yani arkadaşlar. Özelliği hala çalışıyor arkadaşlar. Volt Spriggan'a karşı maalesef kazanamadı arkadaşlar. Ama şimdi arkadaşlar bence birazcık daha indirelim ki daha şanslı olabilsin arkadaşlar. Dead Phoenix arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Dead Phoenix animede Geist Fafnir yenmişti arkadaşlar.
Ama bu Geist Fafnir daha yeni arkadaşlar. Bu Geist Fafnir bu sefer arkadaşlar Dead Phoenix'i kıracak. üç iki bir haydi fırlat. üç iki bir haydi fırlat. Arkadaşlar hala arkadaşlar ama modda arkadaşlar. İpler çıktıysa bile arkadaşlar hala Absorb Break modunda arkadaşlar. Yani arkadaşlar Dead Phoenix'in şey özelliğini kullandı arkadaşlar bildiğiniz. Bildiğiniz arkadaşlar. Ve evet <laughs> arkadaşlar dümdüz durarak kazandı arkadaşlar. üç tık geriye kadar geldi arkadaşlar.
Bildiğiniz arkadaşlar. Ve
Vay canına arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hala Absorb Mode Break'inde arkadaşlar, arkadaşlar ama şu ipi kopardı arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar, Dead Phoenix'in özelliğini kullanarak onu yendi arkadaşlar ve şimdi arkadaşlar bence normal nothing arkadaşlar yani. Yani arkadaşlar Drain Fafnir'e karşı kapışalım. Bence arkadaşlar burada yine arkadaşlar Absorb Break kimiz kazanacak arkadaşlar. üç iki bir haydi fırlat. üç iki bir haydi fırlat. Evet arkadaşlar, Absorb Break zamanı. Ve evet arkadaşlar bayağı saldırıyor. Bu saldırılar durmamalı aslında arkadaşlar. Ve evet saldırılar devam ediyor. Ve evet arkadaşlar Drain Fafnir parçalanacak büyük ihtimalle. Ya da arkadaşlar parçalanmayacak ve, ve Geist Fafnir'e karşı tıklayarak kazanacak arkadaşlar. Ama arkadaşlar iki tık olmuştu arkadaşlar. İki tık olması da iyi bir şey arkadaşlar. Nightmare karşı deneyelim arkadaşlar. Çünkü Nightmare asla yenilmeyen bir Beyblade arkadaşlar. Belki sonunda arkadaşlar onun yenilme zamanı gelmiştir. üç iki bir haydi fırlat. üç iki bir haydi fırlat. Arkadaşlar düşünsenize Nightmare parçalanıyormuş arkadaşlar. Çok değişik olmaz mı arkadaşlar? Acaba parçalanabilir mi? Hayır arkadaşlar ama yine de etrafta arkadaşlar vurula vurula Geist Fafnir'in Absorb modu tarafından arkadaşlar yok edildi. İki tık arkadaşlar maalesef. Evet arkadaşlar şimdi bir gelişme daha yapalım arkadaşlar ya da bir downgrade arkadaşlar. Bloody Luminor arkadaşlar Nightmare Luminor'dan geçelim. Evet arkadaşlar büyük ihtimalle burada da yani belli arkadaşlar kim kazanacağı. Bloody Luminor zaten hiç kimse yenemiyordu önceden. üç iki bir haydi fırlat. üç iki bir haydi fırlat. Evet arkadaşlar onu bildiğiniz arkadaşlar ikiye bölerek yendi arkadaşlar. Direkt hiç acımadan arkadaşlar onu yok etti etraftan. Bloody Luminor artık yok arkadaşlar bu dünyada. Ve evet arkadaşlar dümdüz duruyor ki onu göstersin arkadaşlar. üç iki bir haydi fırlat. üç iki bir haydi fırlat. Evet arkadaşlar kapışma başladı. Twin Nemesis deli gibi arkadaşlar saldırıyor. Ve evet arkadaşlar maalesef Geist Fafnir Absorb modundayken sağdan atarak yenildi arkadaşlar. Ama aslında bunu arkadaşlar yeniden tekrar etmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü yenilemez arkadaşlar. Bu aslında gördüğünüz bir illusion'da arkadaşlar. Twin Nemesis'in yaptığı bir kandırmacaydı arkadaşlar. Aslında yenilmedi arkadaşlar Geist Fafnir. Bir haydi fırlat. üç iki bir haydi fırlat. Evet arkadaşlar yine sağdalar ikisi de arkadaşlar. Güçlü saldırıdan sonra arkadaşlar Twin Nemesis yine hile yaparak kazandı arkadaşlar. Ama biliyor musunuz arkadaşlar, bence bunu sayalım arkadaşlar. Twin Nemesis bunu hak etmediyse arkadaşlar yine de sayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Spriggan Requiem'e karşı deneyelim arkadaşlar, ne dersiniz? üç iki bir haydi fırlat. üç iki bir haydi.
Fırlat. Evet arkadaşlar, ikisi de sağda. Şimdi arkadaşlar Geist Fafnir hızlanmaya başlıyor ve arkadaşlar baksanız arkadaşlar etrafına kadar saldırıyor arkadaşlar. Yani bayağı saldırmaya çalışıyor arkadaşlar şu an. Ve Spriggan Requiem yakaladı arkadaşlar ama maalesef <laughs> Spriggan Requiem hiçbir şey hissetmemiş gibi arkadaşlar orada durdu. Bir tık arkadaşlar, bir tık arkadaşlar çok sayılır. Evet arkadaşlar, şimdi daha iyi bir kapışma Beyblade'ine karşı kapışalım arkadaşlar. Siege Excalibur'a karşı arkadaşlar. Bu kapışma da bayağı iyi olacak büyük ihtimalle. Hari Plus. üç iki bir hari Plus. Evet arkadaşlar, ikisi de sağla. Geist Fafnir canını okudu arkadaşlar. Siege Excalibur'un bildiğiniz arkadaşlar. Yani etrafa dağıttı arkadaşlar Siege Excalibur'ı. Şansı bile yoktu arkadaşlar bu Beyblade'in. Geriye kadar gelmiş arkadaşlar. Bir tık arkadaşlar. Sadece bir tık o kadar çarpışmadan arkadaşlar. Ne kadar güçlü olduğunu anlayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son olarak arkadaşlar Hell Salamander'a karşı kapışalım. Hell Salamander bayağı güçlü Beyblade ama Geist Fafnir Absorb moda karşı bir hiç arkadaşlar. Bunu herkes biliyor. üç iki bir hadi plus. üç iki bir hadi plus. Evet arkadaşlar, kapışma başladı yine arkadaşlar. Ve Absorb modumuz arkadaşlar çalışıyor. Hell Salamander'a maksimum güçlü arkadaşlar saldırarak onun staminasını yedi arkadaşlar ve Geist Fafnir'in arkadaşlar Absorb modu böyle bir şeydi arkadaşlar. Dead Phoenix'in hamlesini bile yapabildi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu mod acayipti arkadaşlar. Ben Fafnir'ı etrafa sardı arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Abone olmayı unutmayın.